Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün birlikte muhteşem kek tarifini yapacağız. Deniz'le birlikte hazır mıyız Deniz? O zaman başlayalım. İlk şekerimizi alıyoruz, koyuyoruz. Deniz, yardım eder misin? Aferin. Buraya koyalım. Sonra yumurtamızı koyuyoruz. Bu birazcık çok olduğu için ben de koyuyorum. Evet arkadaşlar, yumurtaları ben kırmayı bilmediğim için anneme yaptırdım. Şimdi onları karıştırıyoruz ve bu arada temizliğine önem veriyoruz. Yere koyarsak kirlenebilir. O yüzden buradan alıyoruz, karıştırıyoruz. Deniz, birazcık ben karıştırayım, sonrasını vereyim, tamam mı? Ah, sen karıştır biraz. Şurayı ben yapayım. Önemli yerleri ben yapıyorum ki. Evet Deniz, sen karıştır. İyicene karıştırıyoruz arkadaşlar. Bu tarifleri evde de yapabilirsiniz. Evde etkinlik geçirerek yapabilirsiniz ailenizle. İyicene karıştıralım. Birazcık da ben karıştırayım mı ben olsun. Evet arkadaşlar, tam bu kıvama gelene kadar karıştırıyorsunuz. Bu arada kaşığımızı buraya koyalım. Temizliğimize önem verelim. Evet, sırada pudra şekerimiz var. Ay. Arkadaşlar karıştırdım.
Vanilin.
Vanilin <laughs> şekerimiz var. Deniz. Aferin. Pudra şekeri.
Kabartma tozu.
Kabartma tozu. Bugün arkadaşlar ben de pudra şekerine takmışım. Evet, sırada yağımız var. Deniz.
Onu sen koy, kaydırabilir onu.
Evet, kaydırabilir.
Elinden düşer.
Sütümüzü de sen koy Deniz.
Aferin benim kızıma.
Aferin. Şimdi karıştırıyoruz hepsini. Bu birazcık sıvı olduğu için Deniz karıştırırsa dökebilir. O yüzden ben karıştırıyorum. İyicene karıştırıyoruz arkadaşlar.
Bir şeyi unuttuk. 3 bardak un.
Aa, evet.
Unu getir.
Hemen getirelim. Şuraya koyalım kaşığımızı.
Deniz, kek mi yapıyorsun sen? Hadi karıştır. Karıştırabilirsin. Aferin kızıma benim. Ben de yiyebilirim değil mi pişince? Karıştır. İyicene karıştır. Karıştır, karıştır. Ama yavaşça sıçramasın. Aferin kızıma. Evet, sen karıştırmaya devam et. Ablan onu getirsin.
Bakayım. Oh, oh.
Yeşil.
Kabarmaya başladı bile.
Yeşil.
Tamam, tamam.
Evet, unumuzu da koyuyoruz. Şöyle. İyicene karıştıralım. İyicene karıştıralım. Deniz, sen karıştırır mısın?
İkinci un.
İkinci un. İkinci unumuzu da koyuyoruz. Bu da geliyor. Üçüncü unumuz.
Evet.
Üç un koyuyoruz. Sonra iyicene karıştırıyoruz. Bu arada kemer de aldık bugün Deniz'e. Takmak istedi, biz de taktırdık. Karıştırıyoruz. Kenarda kalan unlarımızı da alıyoruz ki orada kalmasın. Evet arkadaşlar. İyicene karıştırdık. Şimdi sıra yapmaya geldi. Ama ilk önce Deniz'in bir tatması gerekiyor ki bakalım olmuş mu diye. Tat Deniz. Elini olmuş mu? Çok mu güzel olmuş? O zaman başlayalım. Şimdi kaplarımızı koyuyoruz. İlk önce bunları kaldırıyoruz. Bunları sonra yaparız. Damla çikolatalarımızı koyabiliriz üstüne. Süs olsun diye. Şunları, Deniz açar mısın şunları ben yapana kadar? Böyle karıştırayım ben de iyicene bir. İyicene kıvama geldi. Bu arada arkadaşlar ben pudra şekerine takıldım. Neden biliyor musunuz? Çünkü annemle kurabiye yapmayı çok seviyorum ve her kurabiye yaptığımızda da pudra şekeri koyuyorum. Her gün annem diyor buzdolabından pudra şekeri getir falan diyor. İşte o yüzden de ben pudra şekerini fazla seviyorum <laughs> diyebilirim. Çıkarttın mı Deniz? Yardım edeyim mi? Bunları da şöyle. Aferin sana Deniz. Şimdi ben bunları koyuyorum. Eteğin ısınabilir. Şöyle getireyim. Şöyle.
Çok doldurmuyoruz, değil mi?
Şu kadar alayım.
Kabarması için.
Evet. Arkadaşlar isterseniz çikolatalı da yapabilirsiniz. Biz bugün sade istedik. Birazcık daha alayım da. Dolduramadım. Şöyle. Alayım.
Evet arkadaşlar, sonunda bitirdik. Bunları çıkarıyorum. Şimdi sıra süslemede. Arkadaşlar biz çikolata koyacağız. Şimdi eski günler geldi aklıma. Okula giderken hep hazır kekler hazırlardık annemle. Sonra okula götürdüm, herkes yerdi afiyetle. Evet, çok fazla, her birine 3 tane koy Deniz. 1, 2, 3. Aferin Deniz'e. Ama bak eşarp. 2.
Eşarbını tut anneciğim. Arkaya atabilirsin.
Şöyle. Tamam, yeter yeter. Çok fazla koymuyorum yoksa çikolatamız kalmayabilir.
Deniz, eşarbına dikkat et anne. Eşarbını. Arkaya atar mısın ablası?
Şunları şöyle alıyorum.
Evet. Aşçı olmuş, başını kapatmış.
İyice süsleyelim. Arkadaşlar sizin de evlerinizde damla çikolata varsa siz de koyabilirsiniz. Çok güzel oluyor tadı. Evet, birazcık bunlara çok az koyduğumuz için şunlara çok fazla koyma. Elindekileri şu boş olanları koy. Şöyle. Aferin sana. Bir tanesi iki tanesi boşta kaldı ama neyse artık olduğu kadar. Hı? Evet, şimdi yağlı kağıdımızı koyacağız. Şöyle. Yağlı kağıdımızı koymanın amacı çok fazla yapışmasın diye, yere yapışmasın diye. Deniz şöyle tutar mısın? Dur bekle, o kadar da değil. Şöyle bir tek elinle çekil, kal. Şuradan tut.